Bir dakika oturun oturun.
Selamünaleyküm arkadaşlar herkese. Taşkale köyünden Mevlüt programından daha yeni çıktık. Şu an herkes dışarıda çayımızı içiyoruz inşallah. Ee, Taşkale köyü e, imamımız, cami imamımız inşallah. Merhaba hocam, nasılsın? İyisin inşallah.
Allah razı olsun, siz de iyisiniz.
Allah razı olsun hocam, sağ olasın.
Herkese, herkese selam söyle. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Sağ olasın. Amca bir şey der misin? Evet. Sen bir şey söyler misin?
Herkese selam söyleyin.
Aleyküm selam. Selamlar. Osman abi. Bir şey söyle abi. Selamlar. Sen bir şey söyle abi.
Sizin de hal keyif.
Yok videodaki şimdi fotoğrafını abi. Ha. Ha.
Çıkarım.
Ya bunu ben şey atacağım, sen söyle be.
Ama uçağı, uçağını ne kamarım onu
O drone'u mu? O drone'u tamir ettim. Bu sene tamirden çıktı. İnşallah seneye gelecek. Ekim ayında gelecek inşallah.
Kurban bayramında, kurban bayramında.
İnşallah. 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 Amca merhaba. Nasılsın amca, iyisin inşallah. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Herkese selam.
Aleykümselam. Merhaba dervişim.
Sağ ol abi, sen nasılsın? İyisin inşallah.
Allah razı olsun, sağ olasın. Ne var ne yok?
Bana fazla odaklanma, devam et.
He? Yok sana fazla odaklanma. Var mı sigara? Bir sigara bize ver. Hatta o sardığını bana ver.
Ha böyle.
Görüyorsun arkada Adıyaman meşhur kaçak tütünü. Derviş Usta elleriyle sardı. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu manzarayı da size göstereyim bu arada. Ee, Osman gel sen de çekeyim Osman. Sen de kameraya gel, YouTube'a atacağım. Nasıl Osman, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Bir yaramazlık yok inşallah.
Yok Allah şükür.
Vallahi. İyi bakalım. <laughs> Hadi görüşürüz. Orada kendimi de göstereyim. Heh. Köyümüzün manzarasını da göstereyim arkadaşlar bu arada.
Evet arkadaşlar, şu an e, iki bin yirmi iki on dört Mayıs herhalde, yok pardon on üç Mayıs'tayız. Pardon on dört Mayıs Cuma günü. Taşkale Köyü'nden Mevlüt programından çıktık. Gördüğünüz gibi e, değerli köylerimiz de hepsi burada. Hepsi burada toplanmışlar. Çay içiyorlar, sohbet ediyorlar, muhabbet ediyorlar. İnşallah e, güzel bir anı niyetine burada bu videoyu şey yaptık.
Yo, Mehmet gitmiş, adamları topluyor.
Tekrardan şöyle yaklaşacağım.
Dur geliyor şimdi, neredeyse
Ha?
Bir badroga cebel var.
O iş bende. Yo yo.
Av min naxin.
Evet arkadaşlar, Taşkale Köyü'nde son durum böyle. Gördüğünüz gibi uzaklaşıyoruz yavaş yavaş. Manzara da böyle. Rezzan Camisi'nden. Taziye evindeyiz bu arada. Tekrardan herkese hayırlı izlemeler diyorum. Şimdi Taşkale Köyü Taziye Evi ve Konuk Evi'nin tabelasına gideceğiz. Oradan da şey yapacağız. Evet. Taşkale Köyü Taziye Evi ve Konuk Evi diye zaten yazıyor burada. Biz de buraya geldik. Hasbihal kader. Bu da güzel bir video, bir anı çekmeye çalıştık. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hatıra olduğunu düşünüyorum. Herkese Taşkale Köyü'nden, Adıyaman'dan selamlar. Herkese Allah'a ısmarladık.